Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri olan Altı Ok'un anlatıldığı ve araştırmacı yazar Faik Kurtulan'ın derlediği Altı Ok kitapçığı bugüne kadar neredeyse hiçbir ulusalcı kuruluşun bilimsel bir eser halinde yayınlamadığı bir çalışmadır. Türk halkının Cumhuriyet ilkeleri ve felsefesiyle ilgili olarak daha çok bilgi sahibi olabilmeleri için biz de Faik Kurtulan'ın derleyip yazmış olduğu bu değerli bilgilerini topladığı ve yayınladığı Altı Ok ve Altı İlke kitabını bölüm bölüm sizlere sesli anlatmak istedik. Bölüm bir. Profesör Doktor Anıl Çeçen diyor ki, neden altı ok? Türkiye Cumhuriyeti kurulurken bir imparatorluk sonrası dönemde merkezi coğrafyanın çağdaş bir siyasal yapılanmaya sahip olması hedef olarak seçilmiştir. Bu doğrultuda yirminci yüzyılın başlarındaki dünya haritası esas alınarak üç dünya arasında merkezi bir devlet modeli oluşturulmaya çalışılmıştır. Halkının büyük çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede çağdaş bir cumhuriyet kurulurken Batı'nın ileri ülkelerinde olduğu gibi devletin laik olması benimsenerek ve hilafet ile saltanat kaldırılarak İslam dünyasının dışına çıkılmıştır. İmparatorluğu yıkan batılı emperyalist devletler olduğu için Batı modeli bir liberal yapılanmadan uzak kalınarak ülkenin ve devletin korunmasına yönelen bir kamucu yaklaşım benimsenmiştir. Bakü Kurultayı sonrasında bir halk cumhuriyeti kurulurken Sovyet modeli bir sosyalizm uygulamasına izin verilmeyerek yeni kurulan merkezi devletin sosyalist sistemin dışında kalmasına dikkat edilmiştir. Liberal Batı dünyası ile sosyalist Doğu bloku arasında yeni devlet kurulurken güneydeki İslam dünyasının dışına çıkılarak yaratılan çağdaş bir cumhuriyet ancak laik devlet düzeniyle mümkün kılınabilmiştir. Böylece üç dünya ortasındaki merkezi bölgede kendine özgü bir bağımsız model yaratıldığı için bu yapılanmanın öncüsü olan Atatürk'ün ortaya koyduğu ilkelere altı ok adı verilerek Cumhuriyet'in temeli oluşturulmuştur. Batı merkezli bir dünyada merkezi alanda bir devlet kurulurken farklı bir model oluşturulmak zorunda kalındığı için bölgenin özelliklerine uyan bir sentezci yaklaşım ile hareket edilerek eklektik bir tercih yapılmış ve Doğu ile Batı'nın arasında sıkışıp kalmamak üzere iki bölgenin siyasal yapılanmasından yararlanılarak Türk devletinin siyasal modeline uygun bir arayış sonucunda bir ilkeler demeti oluşturulmaya çalışılırken Batı bölgesinin ülkelerindeki devlet modelleri için esas oluşturan Fransız devriminden yararlanılarak bu devrimin getirdiği üç ana esas olarak cumhuriyetçilik, ulusalcılık ve laiklik altı ok adı verilen Cumhuriyet'in ilkeleri içinde ilk yarıyı oluşturmuştur. Altı okun ikinci yarısını oluşturan devletçilik, halkçılık ve devrimcilik ilkeleri ise yirminci yüzyılın başlarında gerçekleştirilen Sovyet devriminin yansıması olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu kadrosu tarafından benimsenerek Cumhuriyet'in ana ilkeleri içinde yer verilmiştir. Doğu ile Batı'nın tam ortasına yer alan merkezi alanda yeni kurulan devletin böylece bir bölgesel sentez olmasına dikkat edilmiştir. Doğu ya da Batı bloklarının emperyal müdahalelerine karşı genç cumhuriyetin kendini koruyabilmesi için bu bir tür bir sentezci yaklaşıma gidilmiştir. Altı ok hem devleti kuran partinin ana simgesi olarak benimsenmiş, daha sonra da anayasada yer alarak yeni devletin siyasal modelini oluşturmuştur. Batı dünyasının dışında çağdaş bir devlet kurulurken böylesine çok yönlü bir arayışın gündeme getirilmesiyle Türk devletinin hiçbir başka ülkeye benzemeyen yönü belirlenmeye çalışılmıştır. Batı'nın sömürgesi ya da Sovyet sisteminin kuklası olmamak veya İslam dünyasının orta çağ düzenine sürüklenmemek üzere farklı bir devlet modeline gidilmesiyle birlikte Altı Ok adı verilen te- altı temel ilke Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkeleri olarak anayasanın giriş bölümünde hukuk devleti koruması altına alınmıştır. Bütün mesele tam bağımsız ve ulusal egemenliğe dayanan çağdaş bir ulusal cumhuriyet düzeni meydana getirmek olduğu için altı oku esas alan bir yola gidilmiştir. Altı ok, Türk devletinin temelini oluşturan altı temel sütun olarak da kabul edilebilir. Bu ilkelerden birisinin eksik sayılması ya da çıkartılmak istenmesiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin başka yöne doğru çekilmesi riski gündeme gelecektir. Bu çerçevede altı ilkeye dokunulmaması gerekmektedir. Bu ilkelere dokunarak kaldırmaya çalışmak, eksiltmek ya da yeni ilkelerle sayısını arttırmaya çalışmak bu modeli bozacağı gibi kurucu kadronun bu bölgenin özelliklerini göz önüne alarak ortaya koydukları özgün devlet modelinin ortadan kalkmasına da neden olacaktır. yirmi birinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti altı ok modeli ile yoluna devam ederken hem dünyadaki değişimi izleyecek hem de kendisine altı ok modelini bozmadan yenileyerek ilelebet payidar olabilmenin arayışı içerisinde olacaktır. Bu doğrultuda Türkiye'yi ayakta tutabilecek gerçek anlamda çağdaş bir cumhuriyetçilik akımı altı ok modelinin güncelleştirilmesiyle mümkün olabilecektir.
Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği Türk gençliği ve yeni Türk nesillerinin böylesine bilinçli hareket etmeleri sayesinde Türkiye uygarlık ailesi içinde gerçek yerine kavuşabilecektir. Profesör Doktor Anıl Çeçen böyle diyor. Bu ilkelere ilk önce sahip çıkması gereken hangi partidir? Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi altı oku halka çok iyi bir şekilde anlatabilmelidir. Biz de onun görevini yapmak için bu kitapta bunları anlatıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Bu bölüm birinci bölüm olarak sizlere anlatılmıştır. İkinci bölümde Cumhuriyetçilik ilkesi, Cumhuriyetin tarihsel gelişimi, monarşi, oligarşi, demokrasi ve Atatürk Cumhuriyetçiliği anlatılacaktır. Bizi izlemeye devam edin ve bu videoları mümkün olduğu kadar çok kişiyle paylaşarak çok daha büyük kitlelerin bu bilgilere sahip olmasını sağlayın. Hepinize hayırlı günler.